Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün klasik çekilişli mücadele modunda oynayacağım. İlk maçımıza geçelim. Evet, binici mi? Binici tabii ki. Tomruk. Burada cehennem ejderhasını seçeceğim. Bir de roket. Aslında büyücüyü seçerdim ama cehennem ejderhasının modu olduğu için onu seçmek istedim. Cehennem ejderhasının evrimini döndürmek çok zahmetli oluyor. Her zaman çıkaramıyorsunuz. John XD'ye karşı oynuyoruz. Bakalım minyonlar vermiş bize. Sağdan direkt bir binici deneyebiliriz. Destemiz hızlı gibi. Böyle bir tomruk bırakacağım oraya. Böyle bir iskeletler. İskeletlere gerek yoktu aslında ama. Şöyle bir kara prens bırakalım. Güzel, mezar taşımız da var. Evet. Direkt cehennem ejderi. Direkt cehennem ejderi. O büyük ihtimalle vuramaz. Bir domuz binicisi atalım. Bir tane vurabildi. Bir vurdu. İki vurdu. Yeter. İki tane yeter. Onda da felaket varmış yalnız. Felaket sıkıntı. Ama roketimiz var. Destemiz hızlı. Roket de kullanabiliriz. Şöyle mezar taşı bırakalım. İskeletler atalım. Destemiz dönsün. Bir minyonlar bırakacağım. Oynamak istemiyor herhalde arkadaş. Şöyle bir tomruk atalım. Hemen bir cehennem ejderi. Çok yanlış attın ama onu. Hemen bir domuz binicisi. Ya onları kucağına attı direkt resmen. Kalkanını kırar mısınız onun? Kıramadık. Ama domuz binicisi bir tane daha vur. Tamam, kule gitti. O kilitlendiği an kule gitti zaten. Bir mezar taşı bırakalım. O vurmaya başladığında gerçi yine yapamadık ama olsun. Onu savunur. Onlar. Bir tane vur sadece. Soldan bir kara prens bıraktım. Bir minyonlar bırakayım. Tomruğu atmayacağım. Böyle bir cehennem ejderhasını atalım. Evet, cehennem ejderhasını attık diye direkt kullandı. Böyle bir şey yapsak kara prens çevirip direkt minyonlar. Minyonları gör. Ah be. Hemen soldan domuz binicisi.
Son Vince'i iki kere vurdu diye düşünüyorum. Bir vurdu. İki vurdu. Güzel. İki tane vurman yeterli benim için. Bir mezar taşı daha bırakalım. Desteği beğendim bu arada. Bitti zaten de. Bir tomruk bırakalım. Şuraya bir cehennem ejderhası. Şuraya Kara Prens. Güzel. Diğer maça geçelim. Evet, Y geldi karşımıza. Atıcıyla başlayacağım burada. Çok zor bir seçim. Ama ben roketi alacağım. Muhafızlar tabii ki. Bir de dart evrimi alacağım ben. Bu sefer dart evrimini seçelim. Havan vermiş arkadaş bize. Şöyle direkt muhafızları atabiliriz. Böyle bir havan bırakacağım. Böyle bir oklar bırakalım buraya. Okçular alır mı onu? Hemen şöyle bir dart. Dart orada gereken savunma yapar diyecektim ki prenses geldi. Soldan atarsa hemen atıcıyı koyarım. Şövalye bir vurdu. İki vurdu. Güzel. Evet. Tam da bunu bekliyordum. Atıcıyı hemen atalım. Atıcı vurdurmaz onlara. Atıcının önüne muhafızları bölelim. Sağdan acaba okçuları bırak. Yok. Soldan bir okçu bırakacağım. Solu destekleyelim. Atıcı güzel iş yapacak. Bir tane daha atıcı. Güzel. Oraya bir şey atmazsa kuleye vururuz biraz. 1, 2, 3 vurduk. Güzel. Dart'ın evrimi dönsün diye şöyle atsak mı acaba? İksirimiz hızlı oluyor. Biraz hasar verelim kuleye. Güzel, tepki veremedi. Hemen bir şövalye bırakalım. X geliyor. Atıcıyı bırakalım buradan. Havanla devam edeceğim sonra. Havanı bıraktım.
Şöyle bir de okçular attım. Şöyle bir Dart Goblin'i. Bir de şu kasırgayla şunları toplasak. Hemen bir atıcı. Hemen. Aa, ölmedi mi o ya? Öldü diye bıraktım ben. Neyse şunu alalım. Kuleyi görürüm oradan. Şöyle bir vuruş vurdu, güzel. Şöyle bir geri doğru çeksek. Bir de atıcı. Bir tane vurdu. Çok sorun değil bence. Yani rokete de dönebiliriz. Hatta şuna bir roket atayım ben direkt. 3 iksire gelsin roket. Güzel. Şöyle bir defansif havan. Şöyle bir Dart Goblin'i. Bir de şöyle kasırgayla toplayalım onları. Şöyle bir şövalye. Zaten şey gelince bitiriyoruz. Roket yetişir mi? Vur roket. Evet. Bir galibiyet daha. Diğer maça geçelim. Orelekuya geldi karşımıza. Değişik bir ismi var. Korumalar mı hayaletler mi? İkisi de çok güçlü ama ben korumaları alacağım. Korumalar her zaman iş yapar. Barbarları tercih edeceğim burada. Evet. Burada kraliyet devini tercih edeceğim. Ejderha büyücüyü kesinlikle almamız lazım. Pekka var. Beraber oynarsa kötü olabilir. Adama resmen eski Pekka destesini verdik ya. Biz de bir korumalar bırakalım. Minyonlar bırakalım. Güzel. Hemen barbarlar. Barbarlar gerekli savunmayı yapar orada. Arkasına bir kraliyet devi atacağım ama biraz bekleyeceğim. Öne geçsinler. Çünkü Pekka atarsa direkt kraliyet devine vurmasın. Güzel. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi vurdu. Kraliyet devi 1 vurdu. 2, 3. Dördüncüyü vurur mu? Vuramadı. Şöyle bir ejderha bıraktık, onu vurdurmaz herhalde. Korumalara gerek var mı? Yok. Ejderha orada gereken savunmayı yapar. Onu da alır mısın? Helal lan sana. Şöyle bir korumalar bırakalım.
Güzel başladık şu anlık. Güzel gidiyoruz. Barbarları Pekka'ya veya Dev Goblin'e kesinlikle saklamam gerekiyor. Bir milyonlar bırakalım, onu iksirde beklemeyelim. Bir tane büyü var zaten elimizde. Şöyle bir elektro büyücü. Okçu bize sıkıntı yaratabilir bu arada. Şöyle bir barbarlar. Şöyle bir cehennem ejderhası. Bir de korumalar bıraktım. Büyülü okçu gerçekten bize çok sıkıntı çıkarıyor. Büyülü okçuyu direkt alabilecek bir şeyimiz yok. Diğer laptopumuz olsaydı. Bir milyonlar bırakacağım. Bir elektro büyücü bırakacağım. Şöyle bir de barbarlar. Barbarları öfkelendirelim. Bir cehennem ejderhası. Bir de korumalar bıraktım. Şöyle bir dondurma atsak kuleye vurur mu? Cehennem ejderhası. Kuleye odaklanırsa bitti maç. Evet. Güzel. Güzel oldu bu. Dondurmayı çok güzel kullandık. Pekka ile girmek isteyebilir. Direkt barbarlar. Direkt barbarlar. Şöyle bir de elektro büyücü. Minyonlar. Güzel. Güzel maçtı. Evet, klasik çekilişli mücadele böyleydi arkadaşlar. Güzel bir mod bence. Eğlenceli. Böyle zaten çekilişli modları çok seviyorum. Hem daha, yani bu daha adalet sayılmaz. Biraz da şans ama normal oyuna göre daha çok zevk veriyor bazen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.